Türkiye'de görev yapmış ve Türk kültür, tarih ve halkına büyük sevgi duyan Amerikalılar tarafından kurulan Türkiye'nin Amerikalı Dostları, Türk ve Amerikalı öğrencilere burs sağlamak için Washington'da özel bir yardım gecesi düzenledi. Gecede Türk Hava Yolları'nın Türkiye'ye uçak bileti 6.000 dolara alıcı buldu.
Türkiye'nin Amerikalı Dostları adlı kuruluş, Türk ve Amerikalı öğrencilere burs sağlamak için özel yardım gecesi düzenledi. Geceye Türkiye'nin Washington Büyükelçiliği ev sahipliği yaptı. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namık Tan'ın açılış konuşmasını yaptığı gecede İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Sualtı Kültür Kalıntılarını Koruma Anabilim Dalı Başkanı ve İstanbul Üniversitesi Yenikapı Batıkları Projesi Başkanı Doçent Doktor Ufuk Kocabaş, Yenikapı'daki kazı çalışmalarını anlatan bir sunum yaptı. Türk yemeklerinin ikram edildiği gecede Türkiye'de konaklama imkanları, Türk Hava Yolları'ndan Türkiye'ye gidiş dönüş bileti ve Türkiye'ye ait ürünlerin satışa sunulduğu açık arttırma düzenlendi. Açık arttırmada Türkiye bileti 6.000 dolara satıldı. Türkiye'nin Amerikalı Dostları Genel Direktörü Elizabeth Shelton, gecenin gelirinin Türk ve Amerikalı öğrencilerin bu yaz Türkiye'de arkeoloji çalışmalarına katılmaları için sağlanacak burslara ayrıldığını belirtti. Türkiye'nin Amerikalı Dostları Kuruluşu'nun faaliyetleri hakkında bilgi veren Shelton, oluşumun 1970'lerin başında Türkiye'de görev yapmış ve Türk kültürüne, tarihine ve Türk halkına büyük sevgi ve saygı duyan askeri yetkililer, diplomatlar ve barış gönüllüleri tarafından kurulduğunu anlattı. Bu kişilerin Amerika Birleşik Devletleri'ne döndüklerinde Türkiye'ye dair izlenimlerini diğer insanlarla paylaşmak istediğini ifade eden Shelton, kuruluşun o tarihten bu yana faaliyetlerini sürdürdüğünü söyledi.
Nepalli 72 yaşındaki Chandra Bahadur Dangi 54,6 santimetrelik boyuyla dünyanın en kısa erkeği olarak Guinness Rekorlar kitabına girdi.